Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram. Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram. Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram. Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram. Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram. Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram. Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram.
Öyle bir dua ki ömründe bir defa okuyanın üzerine nur yağar, sıkıntısı biter, zengin olur, itibarı artar, huzuru çoğalır. Bu duayı dinlemek herkese nasip olmaz. Eğer bu duayı dinliyorsan Allah senin hayrını istiyor demektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir kişiyle paylaşarak yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. İşte o kısa ama çok etkili dua. Allahümme ftah aleyna himmeteke venşur aleyna rahmeteke ya zel celali vel ikram.